Sevgili kitap severler, Stefan Zweig Satranç kitabıyla Arkası Yarın romanlarından tekrar merhaba. McConnor söyleneni yaptı ve biz de bardağı vurduk. Kzentoviç her zamanki adımlarıyla masamıza döndü ve bir bakış ile karşı hamlemizi gördü. Daha sonra piyonunu aynı tanımadığımız yardımcımızın önceden tahmin etmiş olduğu gibi şahın bulunduğu tarafta H2'den H4'e götürdü. Adam ısrarla fısıldadı: kale ileri, kale ileri. C8'den C4'e. Öncelikle piyonun önünü kapatması gerekir ama bu işine yaramayacak. İlerideki piyonunu aldırmadan atınızı D3'ten E5'e götürün ve böylece denge kurulmuş olacak. Baskıya devam edin, savunmak yerine saldırın. Ne demek istediğini anlamamıştık. Adam sanki Çince konuşuyordu ama büyülenmiş olan McConnor bir an bile düşünmeden adamın söylemiş olduğu hamleyi yaptı. Kzentoviç'i geri çağırmak için yeniden bardağı vurduk. İlk kez bir sonraki hamlesine önceden karar verememişti ve dikkatli bir şekilde satranç tahtasına baktı. Kaşlarını bilinçsizce birbirine yaklaştırdı. Daha sonra yabancı önceden tahmin etmiş olduğumuz hamleyi yaptı ve yerine gitmek üzere arkasını döndü. Ama bunu yapmadan önce ilk kez beklenmedik ve yeni bir şey oldu. Kzentoviç kafasını kaldırarak hepimizi şöyle bir süzdü. Bu aniden ortaya çıkan enerjik direnişimizin hangimizden kaynaklandığını kesinlikle öğrenmek istiyordu. O andan itibaren heyecanımız sınır tanımaz olmuştu. O ana kadar herhangi bir ciddi umudumuz olmadan oynamıştık ama şimdi Kzentoviç'in donuk kibrini yenme düşüncesi damarlarımıza sanki bir ateş göndermişti. Ve yeni arkadaşımız bir sonraki hamlemizi söylemiş olduğu için kaşıkla bardağı vururken parmaklarım titriyordu. Kzentoviç'i çağırdık. İlk zaferimizi kazanmıştık. O ana kadar tüm hamlelerini ayakta yapan Kzentoviç duraksamıştı. Duraksadı ve sonunda oturdu. Yavaşça ve sıkılmış bir şekilde oturdu ama bu davranışıyla fiziksel olarak bize o ana kadar devam eden tepeden bakışı sona ermişti. Onu en azından boyutsal olarak bizimle aynı seviyeye inmeye zorlamıştık. Gözlerini düşürmüş, tüm dikkatini satranç tahtasına vermiş, bir şekilde o kadar uzun bir süre düşünmüştü ki kapkara göz kapaklarının altında göz bebeklerini görmeniz neredeyse olanaksızdı. Ve bu düşünme sırasında ağzı yuvarlak yüzünde basit bir ifade verecek şekilde gittikçe açılmıştı. Kzentoviç birkaç dakika düşündükten sonra hamlesini yaparak ayağa kalktı ve arkadaşımız hemen fısıldadı. Geciktirme taktikleri iyi fikir. Ama buna aldanmayın. Değiş tokuşa zorlayın. Onu değiş tokuşa zorlamalısınız ki böylece beraberliği alabilelim ve hiçbir şey ona yardımcı olmasın. McConnor dediklerini aynen yapmıştı. İkisi arasında biz diğerleri artık sadece seyirci konumundaydık. Son hamlelerde hiçbirimize bir şey ifade etmeyen taşların ileri geri hareketi başlamıştı. Aşağı yukarı 7 hamle sonra Kzentoviç bir süre düşündü ve kafasını kaldırarak oyun berabere dedi.
Bu süre içinde salonda tam bir sessizlik oldu. Aniden salonda çalan caz müziğinin ve dalgaların sesini işittik. Gezinti güvertesinde atılan her adımın ve lombozlar etrafındaki çatlaklardan içeri süzülen dingin, hafifçe üfleyen esintinin sesini duyabiliyorduk. Neredeyse güçlükle nefes alıyorduk. Her şey bir anda olup bitmişti ve hemen hemen kaybedilmiş bir oyunda bu yabancı adamın iradesini dünya şampiyonuna umulmadık bir şekilde kabul ettirmesi karşısında hepimiz şaşkına dönmüştük. McConnor ani bir hareketle arkasına yaslandı ve bir süredir tutmuş olduğu nefesini dudaklarının arasından hoşnutluğunu ifade edercesine bir ah sesi olarak bıraktı. Ben de bu arada Kzentoviç'i izliyordum. Son birkaç hamle boyunca yüzü daha da sararmış gibi geldi bana. Ama kendini kontrol etmek konusunda oldukça iyiydi. Açıkça görülen soğukkanlı tavrını sürdürme konusunda ısrarcıydı ve istifini bozmadan taşları satranç tahtasının üzerinden süpürürken en kayıtsız ses tonuyla sadece "Siz baylar üçüncü bir oyun ister misiniz?" diye sordu. Bu soruyu sade bir nesnellik sormuştu. Sanki bir iş meselesiymiş gibi. Ama işin garip tarafı McConnor'a bakmıyordu ve bakışlarını şiddetle doğrudan kurtarıcımız olan adama dikmişti. Sanki eğerine oturmuş yeni ve daha iyi bir sürücünün farkına varan bir at gibi son hamleler sırasında gerçek rakibini ve onun dehasını teşhis etmiş olmalıydı. İçgüdüsel bir şekilde Kzentoviç'in bakışlarını izledik ve belirsizlik içindeki yabancıya baktık. Adam daha bunu düşünmeye fırsat bile bulamadan tek cevap zafer kazanmışçasına hırsla tahrik olmuş McConnor'dan geldi. Tabii ki. Ama bu kez onunla tek başınıza oynamalısınız. Kzentoviç'e karşı siz. Bu arada beklenmedik bir şey oldu. Şimdi garip bir şekilde gözlerini boş satranç tahtasına dikmiş olan yabancı, bütün gözlerin ona dönmüş olduğunu gördüğünde ve herkesin arzulu bir şekilde kendisine hoş sözler söylediğini duyduğunda aniden irkildi. Yüzünde şaşkın bir ifade vardı. Oh, asla olmaz baylar, gözle görülür bir dehşetle ekledi. Söz konusu bile olamaz. Bir an bile bunu düşünemezsiniz. 20 yıldır, hayır 25 yıldır satranç tahtasının başına oturmadım ben. Ve şimdi size sormadan oyununuza karışmış olmakla ne büyük bir hata yaptığımı anladım. Lütfen cüretimi affedin. Ve daha şaşkınlığımız bile geçmeden arkasına dönüp salonu terk etmişti bile. McConnor sinirli bir şekilde masaya kuvvetli bir yumruk indirerek ama bu imkansız diye gürledi. Adam 25 yıldır satranç oynamadığını söylüyor. Bu mümkün değil. Her hamleyi, her karşı hamleyi 6-7 hamle öncesinden hesap etti. Hiç kimse böyle bir şeyi kafadan yapamaz. Bu kesinlikle olanaksız değil mi? McConnor son sorusundan sonra içgüdüsel olarak Kzentoviç'e dönmüştü ama dünya şampiyonu her zamanki soğukkanlılığıyla bekliyordu. Gerçekten bununla ilgili yorum yapamam. Her neyse bu bay oldukça garip ve ilginç bir oyun çıkardı ve bu nedenle ona bilerek bir şans verdim. Konuşurken her zaman olduğu gibi ayağa kalkmıştı. O soğukkanlı küstah tarzıyla o ya da siz baylar yarın yeni bir oyun isterseniz öğleden sonra saat 3'ten itibaren burada emrinizdeyim diye ekledi. Hafifçe gülümsemekten kendimizi alamadık. Kzentoviç kesinlikle tanımadığımız yardımcımıza bir şans verecek kadar yüce gönüllü değildi ve bu açıklaması kendi başarısızlığını maskelemenin acemice bir bahanesiydi.
Değişmeyen bu küstahça gururun ayaklar altına alınmış olması iştahımızı iki kat daha kuvvetli bir şekilde kabartmıştı. Bizim gibi sakin, uyumlu yolcuları kendini beğenmiş vahşi bir savaş arzusu aniden sarmalamıştı. Okyanusun ortasında bu gemide satranç şampiyonundan zafer madalyası koparabilme fikri telgraf büroları tarafından dünyanın her tarafına gönderilerek bir rekor bizi en kışkırtıcı biçimde büyülemişti. Kurtarıcımızın en kritik anda beklenmedik müdahalesinden ve ürkek alçak gönüllülüğüyle profesyonel oyunculara has özgüveni arasındaki zıtlıktan kaynaklanan ilgi çekici bir gizem vardı. Burada meydana gelen rastlantı yeni bir satranç dehasının doğmasına mı neden olmuştu, yoksa bu kişi gerçekten bir satranç ustasıydı da bilmediğimiz bir nedenden dolayı bizden kimliğini mi gizliyordu? Bütün bu alternatifleri tartıştık, en çılgınca denilebilecekleri bile, ama hiçbiri bu yabancının inanılmaz derecedeki utangaçlığı ve bize yapmış olduğu uzun süredir satranç oynamadığı açıklamasıyla muhteşem satranç yeteneğini bağdaştıracak kadar çılgınca gelmiyordu bize. Ama bu konuda hemfikir olmuştuk. Kendimize yeni bir kapışmayı izleme zevkinden kesinlikle mahrum bırakmayacaktık. Yardımcımızı ertesi gün Kzentoviç'le bir maç yapması konusunda ikna edebilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya karar verdik. Oyunun parasal riskini McConnor üstlenecekti. Bu arada Kamurott'tan edindiğimiz adamın Avusturyalı olduğu bilgisi üzerine isteğimizi kendisine iletmek görevi vatandaşı olarak bana düşmüştü. Yanımızdan alelacele kaçan yabancıyı gezinti güvertesinde yakalamam uzun zaman almıştı. Şezlonguna yatmış kitap okuyordu. Kendisine doğru yaklaşırken onu inceleme fırsatı buldum. Köşeli başını hafif bir yorgunluk belirtisi olarak yastığa dayamıştı. Yaşına göre daha genç görünen suratındaki garip solgunluk dikkatimi çekmişti. Şakaklarını beyaz saçları çevreliyordu. Nedenini bilmiyordum ama bu adamın bir anda yaşlanmış olduğu izlenimi uyanmıştı bende. Yanına vardığımda yerinden nazikçe kalktı ve kendini tanıttı. Avusturyalı, oldukça saygın bir ailenin soyadı olması sebebiyle aşina gelmişti bana. Schubert'in en samimi arkadaşlarından birinin bu soyadını taşıdığını ve yine eski imparatorun doktorlarından birinin de bu aileye mensup olduğunu anımsamıştım. Doktor B'den Kzentoviç'in meydan okumasını kabul etmesini rica ettiğimde kesinlikle kafası karışmıştı. Bir satranç ustasına, aslında tüm zamanların en başarılı satranç ustasına karşı oynadığımız oyundan yüzünün akıyla çıkmış olduğunu tahmin etmemiş olduğu ortadaydı. Her nedense Kzentoviç'in bir satranç ustası olduğu bilgisinin üzerinde belirli bir etki yaptığı, rakibinin gerçekten bir dünya şampiyonu olduğundan emin olup olmadığımı tekrar tekrar sormasından belliydi. Bu gerçeğin üstlendiğim görevi de daha kolaylaştırdığını kısa sürede anlamıştım ve ona hislerindeki duyarlılığa da hesap ederek muhtemel bir yenilginin sonucunda doğacak maddi kaybın McConnor tarafı fonundan karşılanacağından bahsetmemin daha uygun olacağını düşündüm. Doktor B hatırı sayılır bir tereddütten sonra bir oyun oynamaya hazır olduğunu ama benden yeteneğinden çok fazla bir şey beklememeleri konusunda diğer bayları özellikle uyarmamı istedi.
Düşünceye dalmış bir adamın yüzünde görebileceğiniz bir gülümsemeyle "Çünkü" diye ekledi. "Gerçekten de bütün satranç kurallarına uygun bir karşılaşma yapıp yapamayacağımı bilmiyorum. Lütfen 20 yıldan uzun bir süredir okul yıllarımdan beri tek bir satranç taşına dokunmadığımı söylerken mübalağa etmediğime inanınız. O zaman bile çok yetenekli bir oyuncu olduğum söylenemezdi." Bütün bunları o kadar doğal bir şekilde söylemişti ki bir an bile olsun dürüstlüğünden şüphe edemezdim. Yine de farklı ustalar tarafından yaratılan her kombinasyonu hatırlayabilmesiyle ilgili becerisi karşısında duyduğum şaşkınlığı da ifade etmekten kendimi alamadım. En azından satrançla teorik olarak çok fazla ilgilenmiş olması gerektiğini söyledim. Teorik olarak çok fazla ilgilenmek mi? Tanrı biliyor ya, bunu yaptığımı kesinlikle söyleyebilirim. Ama bu çok özel, hatta eşi benzeri görülmemiş şartlar altındaydı. Bu oldukça karmaşık bir hikaye ama belki birlikte yaptığımız şu hoş sohbete küçük de olsa bir katkısı olabilir. Eğer yarım saat zamanınız varsa. Oturmam için yanındaki şezlongu gösterdi ve ben de onun bu davetini kabul etmekten dolayı mutlu olmuştum. Etrafımızda hiç kimse yoktu. Doktor B okuma gözlüklerini çıkardı, yanına koydu ve anlatmaya başladı. Bir Viyanalı olarak ailemin adını hatırladığınızı söyleme nezaketini gösterdiğiniz için çok sevindim. Ama gazetelerin ilgisini çekecek türde davalar almadığımız ve prensip olarak yeni müşterilerle anlaşmaktan kaçındığımız için önce babamla ve daha sonra da yalnız başıma işlettiğim hukuk bürosunu duymuş olduğunuzu sanmıyorum. Aslında hukuk büromuz alışılagelmiş türden bir büro değildi artık. Kendimizi büyük manastırlara yasal danışmanlık yapmak ve onların mülkiyetlerini idare etmekle sınırlandırmıştık. Babam kilisenin etkisini savunan bir partinin eski bir milletvekili olduğu için onlara oldukça yakındı. Üstelik monarşi artık tarihe gömüldüğü için sanırım bundan bahsetmemde hiçbir sakınca yok. Kraliyet ailesinin mal varlıklarının idaresi de bize bırakılmıştı. Kilise ile saray arasındaki bu bağlantı, bir amcam imparatorun doktoruydu ve diğer amcamsa Seistet'ten manastırının başrahibiydi. İki nesil öncesine uzanıyordu. Yapmamız gereken tek şey bunu sürdürmekti ve bu kalıtsal güvenirlik bizi rahmetli babamın en yüksek seviyede elde ettiği iki özellik olan güvenirlik ve katı bir ağzı sıkılıktan başka bir şey gerektirmeyen sessiz bir ve hatta çok dingin diyebileceğim bir işin içine sokmuştu. Dikkatliliği sayesinde hem enflasyonlu yıllarda hem de darbe dönemlerinde müşterilerinin mal varlıklarını korumayı başarmıştı. Almanya'da Hitler iktidara gelip de kilisenin ve manastırların mal varlıklarını talan etmeye başladığında sınırın Almanya tarafındaki birçok görüşme ve bankacılık faaliyetlerinin tutanakları elimize geçmişti. Bunlar en azından taşınabilir malların kamulaştırılmasından kurtarılması için düzenlenmişti ve her ikimiz de kilise ve sarayın kurmuş olduğu bazı iş ilişkileri hakkında halkın duyabileceğinden çok fazlasını duymuştuk.
Ama hukuk büromuzun çok dikkat çekici olmaması, kapısında <clears throat> pirinçten bir levha bile yoktu ve bizim de tedbirli olmamız monarşist çevrelerden bu şekilde uzak durduk. Yanlış yerlerden gelebilecek araştırmalara karşı kendi içinde en iyi korumayı sağlıyordu. Gerçekten de bütün bu yıllar boyunca sarayın gizli ulaklar, Avusturya hükümetinin haberi olmaksızın dördüncü kattaki büromuzda dışarısı arasında mektup trafiğini sağladılar. Bir süre sonra Nasyonal Sosyalistler ordularını dünyaya karşı güçlü hale getirmeden çok önce bütün komşu ülkelerde hakları çiğnenmiş, ihmal edilmiş ve gücendirilmiş insanlardan oluşan aynı oranda tehlikeli ve eğitilmiş başka bir ordu kurmaya başladı. Adamları her resmi dairede, her kuruluşta yuvalanmıştı ve Dollfuss, Schuschnigg gibi en üst düzey insanların özel odalarına kadar her yere casuslarını yerleştirmişlerdi. Göze çarpmayan büromuzda bile adamları olduğunu ne yazık ki çok geç fark ettik. Acınacak durumda alelade bir büro çalışanıydı aslında. Onu bir rahibin önerisiyle dışarıdan bakıldığında büroya düzenli bir işletme görüntüsü vermek için işe almıştım. Aslında onu zararsız ulaklık işleri dışında kullanmıyorduk. Telefonlara cevap veriyor ve tamamıyla önemsiz, tehlike arz etmeyen dosyaları düzenliyordu. Mektupları açması kesinlikle yasaktı. Bütün önemli mektupları kopyalarını çıkarmadan daktiloda kendi ellerimle yazıyordum. Bütün önemli belgeleri eve kendim götürüyordum ve gizli görüşmeleri sadece manastırın başrahibinin yanında ya da amcamın odasında yapıyordum. Aldığımız bu önlemler sayesinde bu casusun önemli olaylardan haberi olmamıştı ama talihsiz bir rastlantı sonucu bu hırslı ve çok zeki olmayan delikanlı galiba kendisine güvenilmediğini ve arkasından bir sürü dolaplar çevrildiğini anladı. Aslında tüm o yıllar boyunca arkasından çevrilen ilginç hiçbir şey olmamıştı. Benim olmadığım bir sırada kuryelerden biri belki de kararlaştırmış olduğumuz Baron Fern'in rumuzu yerine tedbirsiz bir şekilde majesteleri ifadesini kullanmıştı ya da belki Münih veya Berlin'den bizi gözetlemek için emir alan bu nankör adam benim şüphemi çekmeden mektupları gizlice açmıştı. Ancak tutuklandıktan uzun zaman sonra aslında çok uyuşuk biri olan bu adamın son birkaç ayda nasıl da çalışmaya can atan biri haline geldiğini ve birkaç kez ısrarcı bir biçimde mektuplarımı postaya vermeyi teklif ettiğini de hatırlamıştım. İşte bu nedenle tedbirsizliğim yüzünden kendimi asla affedemem. Ama zaten en iyi diplomatlar ve askerler de Hitler'in bu sinsi tuzaklarına düşmediler mi? Nihayet Gestapo'nun bana olan sevgi dolu ilgisi su yüzüne çıkmıştı. Bir akşam Schuschnigg istifasını verdiğinde ben SS'ler tarafından çoktan tutuklanmıştım. Neyse ki Schuschnigg istifa konuşmasını radyoda duyar duymaz en önemli evrakları yakmayı başarmıştım ve kirli çamaşır sepetinin içine saklamış olduğum geri kalan belgeleri de kilise ile iki arşidükün olmazsa olmaz yabancı yatırım sertifikalarını kapım kırılmadan hemen önce neredeyse tam zamanında çok güvendiğim eski hizmetçimle amcama yollamıştım.
Doktor B bir sigara yakmak için durdu. Kibrit alevinin ışığında ağzının sağ köşesinde daha önce de dikkatimi çeken birkaç dakikada bir yinelenen sinirden kaynaklandığını düşündüğüm bir seyirme gördüm. Çok uzun süren bir şey değildi. Sade anlık bir refleksti ama huzursuzluğun garip görüntüsünü bütün yüzüne yansıtıyordu. Sevgili kitap severler, devamında görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.